Yaparlar kucak kucak, adayım Fatih Bucak. Sofrası çok geniştir, sohbeti çok sıcak. Sadece Siverek'in belediye başkanı değil, her zaman söylediğim gibi o bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin bir belediye başkanı değil, gönül başkanı. Rabbim emeğini araya vermesin. Siverek için bulunmaz bir nimet, bulunmaz bir şanstır. Allah'ım işini gücünü rast etsin. Ne mutlu ki böyle bir ağamız var, böyle bir reisimiz var. Eyvallah.
Bu zamanda başkan bulmak zor gönül. Başkan bulursun ama Fatih Bucak bulamaz.
Fatih Bucak
Yani üstün kalaylı altın bay bay.
Benim için önemli bir dost, önemli bir arkadaş. Ve sadece bu önemi bir belediye başkanı olarak değil, o Türkiye'de böyle insanların sahnede de söyledim. Ülkemize bu tip insanlar çok lazım. Yani barış, bir barış gücü gibi. Ben onu hep bir kavgaları barıştırırken gördüm. Ne bileyim, o barış gücüdür. Allah'ın gücü de yanında olsun. İnşallah kazanır.
Bucak Adam gibi adam. Hakikaten ben onu yani 20-30 sene oldu. Onun o güzellik insanlığını hayata unutmam. Adam gibi adam olduğu için ve bir çocukla çocuk, bir büyükle büyük, hiç nefis yok. İşte nefsi olan insan diller şeytandır. O adam gibi bir adamdır. Ona sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Yakın çevrem çok iyi, benim özel bir ağabeyimdir. Sanatı ve sanatçıyı seven, kollayan bir ağabeyimizdir. Biz de ondan dolayı bugün seçim çalışmalarıyla ilgili yanındayız, Siverek'teyiz. Allah yolunu bahtını açık etsin. Allah eksik etmesin.
Gerçekten öyle, adam gibi adam. İyi ki var. Allah onu var etsin. Rabbim sağlık versin. Rabbim yolunu açık etsin.
Benim çok eski dostumdur, benim ağabeyim. Bugün onun için buradayız. Allah her zaman yolunu açık etsin.
Anlamlı <clears throat> Burada olmak benim için onur, gurur, şeref.
Seviyoruz kalben.
Hakikaten öyle. Ben ilk kez ağamla ilk kez bugün tanıştım. Kaybolmuş bir 43 yıl desem yeri var.
Sahip çıkan, ilçesine, iline sahip çıkan çok kıymetli bir iş adamıdır, çok kıymetli bir ağabeyimizdir. Sanata ve sanatçıya değer veren Fatih Bucak bir candır, gerisi heyecandır.
Fatih Bucak hepimizin duası, hepimizin baş tacı, kral adam. Ben her zaman ona öyle söylüyorum. Ben bu adam gibi adam kelimesini pek kullanmayı sevmem. Adam adam derim her zaman ona. Beni tanıyanlar da bilirler. Adam adamdır gerçekten. O Türkiye için de bir şans. Siverek için hele çok çok daha büyük bir şans. Çünkü her şekilde donanımlı, her şekilde haklıyı, haksızı ayırt edip de bunu toparlayıp bir şekilde daha da çok fazla yücelteceğine ben inanıyorum. Siverek halkı çok daha farklı yerlere gidecek inşallah Fatih Bucak'la.
Ben tüm misafirlerim, tabii gerçi Sevgi ve Bedrettin Coşkun konuşacak ama yine de ortadayken söyleyeyim.
Allah muhafaza
Tüm misafirlerimi yüreğimin sarsılmaz inancı, saygıyla selamlıyorum.
Fatih Bucak ağaya, ağalawe ağaya, Dostê wî pir gelekin ji bo mêrek hêjaye. Fatih Bucak ağaye, ağa lawê ağaye. Dostê wî pir gelekin ji bo mêrek hêjaye.
Gelek spas.